Hicran destanını kendinden oku, Mecnun'dan duyup da rivayet etme. Aşkın leylasını gördünse söyle, Söz temsili bulup hikayet etme. Yüz bin leyla doğar alemde her gün, Senin aradığın zevk, sefa, düğün. Tutacağın işi önceden düşün, Daha ilk adımda nedamet etme. Sevdanın odununa pek güvenilmez. Tutuşursan eğer kolay sönülmez. Bu yolun hükmüdür geri dönülmez. Canına kıymazsan seyahat etme. İyi bak kabına olmasın delik. Boşuna taşırsın gider gündelik. Anında ölmeli ettiğinilik. Alem duysun diye inayet etme. Kabe'den maksadın varmaktır yara. Kör gibi tapınma kara duvara. Hızır'ı ararsan kendinde ara. Bulamadım gibi rezalet etme. Muhabbet herkesin aklını çelmez. Gönül viranesi kolay düzelmez. Alemden çekinme bir zarar gelmez. Sen kendi kendine hiyanet etme. Şen satır gönlüne hicran olmasın Gençliğin gülşeni gamla solmasın Neyzen gibi aklın yarda olmasın Özründen çok büyük kabahat etme